E, vücut dilleri bana çok e, rahatsız ediyor beni açıkçası sahanın içinde. Yani bugün iki tane pozisyon var. E, hakem diyor ki özür dileriz çalamadım yani o kaçırdım diyor yani pozisyonu. Yani şimdi bana bu cümleyi kurduktan sonra ben sahanın içinde zaten artık e, inancımı kaybediyorum bazı şeylere. O yüzden onların üstüne baskılar olabiliyor. Ama gerçekten artık e, marka değerini yükseltmemiz gerekiyor. Yani bizim Anadolu kulüplerinin de şampiyon oynayan kulüpler kadar hakkını savunması gerekiyor. Konuşulmamız gerekiyor. Bugün Fenerbahçe kaybetseydi bütün ulusal basında çok büyük malzeme olacaktı. Ama biz bugün kaybettiğimiz için bunun çok fazla konuşulacağını düşünmüyorum açıkçası. Adalet herkese lazım. O yüzden e, biz Konyaspor olarak güçlü bir camiayız. Bugün kırk bin kişi dolduruyor. Biz her maçımızda en az on beş yirmi bin kişi oynuyoruz. E, Konyaspor'da büyük lokmadır. Herkese dikkat etsin.